Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, e, bugün kim bizi öldürse o karakteri seçeceğiz. Olmazsa da artık ne yapalım. O zaman rastgele bir karakter seçtim. Bunu seçtim. Bull'u, Zebiran Bull. O zaman başlayalım. İnşallah birinci oluruz. Yine bununla oynarız. Başladık. Ama Başladı. Ama e, Şeyh öldürse Şeyh bende var. Son karakter bende varmış. Ama Şeyh de benim yanımda geldi. Şeyh'i bir almaya çalışacağım. Şeyh, ne yapıyorsun Şeyh? Bulldog bro. Bul. Bul lan bul bul. Bul beni gel bul. <laughs> Espri iyi miydi arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar like atın, abone olun. Ee, bunu yaparsanız ben de beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Kankaya bakıyorum. La! Kaç, koş, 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 kaç. sekiz bit, sekiz bit çok güçlü. Ne oldu? Osuruk sekiz bit. Abo, bu geldi, bu geldi. Bu bende yok, bunu ölmemem lazım. Abo, neyse. O zaman sekiz bite geçelim ya. Ne yapalım? Öldük. Hasarımız da yani. Karı tipi Sado'ya bakıyor ya. Kardeşim. Hayaller Paris, yaşantımız Somali. Senin adını buldum. Kokoli mokoli. Sen O zaman başladık. Let's go. Karate Sado eşittir Çeko. Karate Sado eşittir Çeko. Çeko Çeko. Yes, bu karakterle birinci olabilirim çünkü çok güçlü. Bu aksesuar var ya çok iyi ama. Aksesuarı çok iyi. Özel gücümü atanda yani onu ışınlanabiliyorum zor vaktlerde. Bakın arkadaşlar şunu yaptım ya oraya. Bum, ışınlandım oraya. Çok iyi aksesuar vallahi. Yes, yes, Şöyle. Aha. Büyük ama Jackie. Jackie mi lan bu? Hayır. Ne oldu? Işınlandım. Kayıp mı oldum ha? Aha buz, buz bende yok. Aha bunu alırım. Al, alırım. Güzel. Aldık aldık. Çok iyi. İlk birincimizi sekiz bitle aldık. Çok iyi. Güzel. Brawl Pass'te de gideriz. Hı, aslında daha sonra. Şöyle hızlıca bunları açalım. Ender çıktı. Hyper'ı alıyorum da. Sonra kaç kaldı? Hmm. Yaparım. Girelim. Yani kazandığım için yani sekiz bitle oynamaya devam edeceğim arkadaşlar. <clears throat> Biraz seslik, sessizlik oldu da. Çok güçlü ya bu, bu karakter. Abi şuraya kay. Edgar'ı bile aldım yani bu karakterle. Edgar'ı alan karakter yani. Görmedim. Aa, Dynamike, Dynamike'a da aldım. Bu. Işınlan, ışınlanamadım. Aha, bu öldürdü beni. Jesse miydi ya? Adı neydi? Jesse galiba. Aa, görevleri de bitiriyoruz. Evet. Ve kupamız da üç bin üç bin yedi yüz altı oldu. Kupamız düzü. Nerede Jesse? Jesse, Jesse. Jesse. Bir dakika. Burada olabilir. Hı.
Time to get constructive.
Tamam biraz yükselteyim. Bir dakika arkadaşlar. Edgar. Heh. Bakın arkadaşlar, bunu fulladım. Her her şeyini aldım vallahi arkadaşlar. Yine almıştım abri, abri bölümde. Bölüm diyorum ya dün. Dün Cine aldım da. Yani ee, yükseltsem mi? Hayır. Burada kokan kalsın ya, kalsın. Şöyle. <clears throat>
Broken beyond repair.
Bu oyunun sesini almak olmuyor mu ya? Hı? Almak olmuyor mu? Hı. Aldık. Başlayalım. Kafam.
Bora'ya şimdi bakıyor. Ferit'ten Bora'ya geçti. Kankam. Kankam diyorum ya kardeşim. Şöyle efsane haritası var.
Time to get constructive.
Almaya çalışacağım. Aa Brock, Brock, Brock'o meydan okuyacağım şimdi. Aa Brock. Yaktın beni Brock. Aa Edgar, Edgar, Edgar. Hayır ya. Edgar, Zebran bul.
Where will I put my friend?
Gel lan seni bak böyle şimşeğe çarptıracağım. Aha aha. Edgar orada savaştı. Ben de onu abo. Hayır ya Edgar. Edgar bizi öldürdü. yedi, sekizinci oldu. Dur ya sesim çok çıkmıyordu da böyle çok da şey böyle gelmiyor.
Time to get constructive.
Edgar, Edgar, Edgar neredesin? Tık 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 tık. Yala bu hiper şarjı doldurabilsem hiper şarjla herkesin kafasını oklayacağım. <clears throat> Evet galiba beş dakika oldu galiba.
Boring.
Boring.
Uh, back on the grind.
Şöyle Abo yapma tamam ya abi.
Get away from me!
Aha bittin sen. Şimdi işte bittin ama sen. Ya. Ya. Ne oldu ha? Seni de bir alarm ha. Akıllıdır. Şurada bir neden?
Uh, back on the grind.
Şunu bir hızlıca açalım. Bo. Bo, ay bo neredesin bo? Abo. Ne? Ne? Bu be ne? Nasıl? Bu beni nasıl öldürdü? Ben yuh.
Back on the grind.
Yuh yani. Bu bende var mı? Yok.
May you find peace.
Bu bende yokmuş. Alamamışım. Hasan alacağım bir dakika.
I'm sugar and spice.
Aa, bu var. Ama buradan Piper alacağım arkadaşlar. Hmm, hadi burada da bu var. Neyse o zaman hmm, bin dokuz yüz iyi yani. O zaman Edgar'la devam etmek etmiyor. Çünkü bunu alamayız. Çünkü hala kredimiz yetmiyor.
Ne ile oynasam arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar bu bölümü sevseniz yorumlara bu yorumlara yazarsanız bu bölümü bir daha mı çekeyim yoksa çekmeyeyim mi bilmiyorum. Siz nasıl derseniz onu da yaparım. O zaman Edgar'da başlayalım. Çünkü yani bu yok yani. Ne yapalım işte. Orada efsanevilerden Leon'u alacağım arkadaşlar.
Can't believe I have to do this.
Arkadaşlar oradan Leon'u alacağım. Arkadaşlar.
Back on the grind.
Kaç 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 bu güçlü Mortis'e. Abo Kenji Kenji. Kenji Mortis. Bir yüküm bile yok arkadaşlar. Arkadaşlar bir yüküm bile yok arkadaşlar. Mortis'e atlasam benden kaçacak, bir böyle yapabileceğim. Atladım atladım. Kenji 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 yakma beni Kenji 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 Kenji. Kenji beni yakıyordu az daha. Ama yüküm yükümü aldı. Ama Kenji'yi nasıl öldürdü?
Back on the grind.
Bir dakika, burada canı yıkmam lazım. Yani yedi bin. Heh. Oynayabilirim. Neyse galiba. Çok güçlü Mortis. Abo gelme gelme. Gel. Hiper şarj. Abo hiper şarjı bastım ya ben. Hiper şarjı bastım yine de öldüremedim ya. Asabım bozuldu he. Reklam mı diyor? Git lan. Ya uf. Vay, asabım bozuldu. Neyse. Neyse. Bir şey demiyorum artık ya. Böyle bir şey yani nasıl olabilir? Saat saate bak ya. Bunu bir saat sonra yayınlayacağım arkadaşlar. Şaka şaka. Video hemen bitsin, yayınlamaya başlıyorum.
Back on the grind.
Abo. Sen bana mı yiyeceksin ha? Bana yiyemezsin. Hızlı şunu da alalım. Gidelim.
Back on the grind.
Şu an bir tane adam gitti.
Don't look at me.
Hiper şarj artı ulti basacağım. Karakterin adı neydi ya? Bilirsiniz arkadaşlar. Siz deyin bana yorumlarda yazarsınız. Galiba Colette'ti ya. He he, Colette'ti vallahi. Colette galiba.
O yedi üç mü? Hayvan kadar bir şey. Vallahi bak. Ya Edgar'da kaldım şu an vallahi. Elim ayağım Edgar'da kaldı.
This is so lame.
Unuttum hangi. Cordelius galiba öldürdü beni bak. Cordelius, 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 Cordelius. Kazi'ye bakıyor.
Fear not, everyone.
Ultra efsanevi. Bunun ama bu güçsüz ya ama. Galiba güçsüz. Ultra efsanevi olabilir ama. Bakın arkadaşlar. Cordelius öldürdü bu. Sur kıyası, sur kıyası. O zaman bir şey değiştirelim ya. Ne değiştir, ne yapsam? Hmm. Yine seçelim bakalım Cin'le ne yapalım. Ama Cin'in özel gücü var ya, adamı çekiyor sonra ondan da vurabiliyor yani. Çok iyi karakter. Hepsini, tüm adamları alacağımı düşünüyorum ve Aa, gel. Gelsene gel. Gel hadi gel. Gel, ne oldu? Gel. Ne? Bir dakika abi. Abi şaka yaptım ya ben. Abi şaka yaptım aslında ben ee, şey şey abi abi şey Ölüyordum. Ölseydim var ya çıldırardım. Çıldırmak üzere. Çünkü asla şey Güçsüz mü güçlü mü anlayamadım olayı. Aha, aldım aldım bu karakteri. Kaç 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 kaç. Ka koş koş koş. Clash mu? Alo. Bu bir yer. Bu kadar beni hatırlatıyor Clash'ı. Gökhan. Tanıyanlar vardır illa ki. Akan adam vardı yani. Aa, yedim adamı sonra. Kazandım. Cin yani. Çok iyi karakter. Beğendim. Kupamızı alalım. Bu arada arkadaşlar e, dün iki tane efsane bir ta, iki tane efsanevi a, açtım arkadaşlar. Nasıl açtım diyorsanız da birini oyun hediye etti. Çünkü kaç gündür oynamıyorum. Bir tanesini de Star hediyesinden çıkardım arkadaşlar. Ve arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. İzleyip like atıp abone olan herkese çok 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 seviyorum ve bye bye bye.